Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi 25.989 kupadayım ve 26.000 kupa yapıp YouTube Türkiye rekorunu tekrardan kırmak istiyorum. Çok fazla desteklediniz. Abi kas dediniz, kas dediniz. Like'larınızı attınız. Çok teşekkür ediyorum like'larınızı atıp beni desteklediğiniz için. Bu videoya da güzel bir like atarsanız şöyle bir 10.000 like patlar bence abi. Çünkü sezon başlayalı 5 gün oldu. Yani 5000'de neredeyse yani 5000 kupa falan, 4-5000 kupa falan kastık. Çok emek verdik. Şöyle başlamadan önce de bir de son Türkiye sıralamasını da göstereyim. Sonrasında savaşlara geçebiliriz. Şu anda 32. sıradayım. Bakalım bu sezon hedeflerim tabii ki daha fazla. Yani daha 5 gün olmuş, 26.000'e gelmişim. Bugün cuma. Yani gidip de burada bırakmam abi. 27.000 olursa 28.000'e de deneyeceğim. Zaten yanımda biliyorsunuz Reza faktörü olduğu için adam oyuncu abi ya. Adam oyuncu yani. Reza için de bir like'ınızı alırız yani. Reza like'ı hak ediyor. Ve yani bu videoya da artık abone olmayan da ne bileyim abi. Bak kanalın garip bir şekilde izlenmeleri güzel. Ama kimse abone olmuyor ya. Ben anlamadım abi. Kötü içerik mi yapıyoruz? Niye olmuyorsunuz arkadaşlar? Lütfen abone olun. Çok fazla kupa kasıyorum. Videolar için emek vermeye çalışıyorum. Siz de abone olup beni 200.000 abone yolunda desteklerseniz çok sevinirim. Bakalım. Şöyle bu arada yorumlarda dün görmüştüm. Abi B veya Cin'le oyna demişti bir kişi. Unutmazsam ekrana da veririm onu. Bu yüzden bugün Cin aldım ben. B'yi almadım. Aşağı kaçar o aynen. Yakalayamadık ama. 750 kupaydı ama olsun yani. 700 kupalar var şu anda ama siz istediğiniz için onu da yapıyoruz abi. Sıkıntı değil. B'yi almak istemedim çünkü Reza Brock aldı abi. Brock aldığı için şey yapar. Sıkıntı çıkarır. Ah çok güzel lan. Dur şimdi. Şuradaki yükleri bir alayım ben. Oradan biri al lan şunu. Abi hesaplaşmaya kaldık. Çok güzel. Reza öldürdük. Aa, ileri doğru atıldı. Hangi karakter o? İleri doğru atılmamış bile. Abi yapma işte onu ya. Onu yapma ya. Şuradan bir can basayım ben. Gel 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 Reza gel. Reza. Mermisi bitti mermisi. Ondan öyle oldu da. Abi. Hay ana. Tik niye ölmüş oğlum? Dur o seni çeker, yaklaşma çok. Ya ben mal gibi öldüm ya. Panik yaptım. Vallahi yemin ediyorum panik yaptım ya. Hiç öleceğim bir yer değil normalde orası yani. Yani kendim kötü oynadığımın farkındayım. Abi çekemiyoruz ki adamı da. Adam şey yani Jack'e. Neyse artı 7 ile başladık. Kötü değil. Kötü değil. Zaten 989 kupadaydı. İyi iyi. Tamam iyi. Ya o mallığı yapmasaydım büyük ihtimalle alırdık. Rahat alırdık da böyle bir 12 tiki görünce ben bir panik yaptım. Oradan da o basınca yani öldük abi, öldük. Aksesuarı falan da kullanamadık. Ya bu el bayağı bir beleş oldu aslında zaten. Bu yüzden bu ele artı 7 çok fazla bile yani. Biz orada takılıyorduk. Adamlar birbirine girdi yani.
Çok şanslı bir el oldu. Neyse. Güzel abi. Böyle eller de gelsin. Çoğu zaman da böyle bir anda iki takım sıkıştırıyor bizi. İki takım sıkıştırınca da ölüyoruz yani. Şimdik. Şuradakini ben bir alayım. Buraya kimse gelmiyor zaten. Map'lerin bazı noktaları var abi. Kimse gitmiyor oraya ya. Valla. Ne zaman baksam yani gerçekten spawn verdiyse oraya. Ya o el orada kutu çıktıysa kimse almamış oluyor. Kimse bakmıyor çünkü oraya. Gel Reza gel. Can mı istiyorsun? Kaçtı o. Başka bir kişi daha var mı? Varsa tamam, yokmuş. Şurada var mı? Şurada var mı? Abi dahil olmak istiyorum. Ben ultiyi almak istiyorum çünkü. Ya bir anda ne olacağı belli olmuyor. Az canlı birisini görüp çekmek şeyinde. Oğlum video şansına mıdır nedir? Bak yine 3 takım kaldı ya. Arkadaşlar yemin ediyorum video dışında kupa kasarken acı çekiyoruz ya bazen. O derece eller geliyor ya. Yemin ediyorum o derece eller geliyor. Şu an video şansına mıdır nedir? Genelde videoda da şanslı olmam ama. Allah Allah, ne kadar güzel oldu lan bu. 2 tane artı 7 yani şu an bunları almamız zor yani. Tamam biz 400 falan ama adamlar da 10 abi. Boru değil yani. 10 neymiş ya? Ya şu şeyi yanıma çekmem. Ana 800 can. Diyemedik ki. Abi ne tar etmişsin sen ya. Ne tar etmişsin ya. Mal gibi öldüm yine ben. Vallahi Reza yine taşıyordu ya. Kral adam. Yok ama şu an ölecek ya artık. Şu an yapacak bir şey yoktu abi. Canları iyi azalmıştı ama ben destek veremedim tam. Yine ondan öldük ya. Abi Cin oyna dediniz. Bak Cin'i de oynayamadım ya. Kötü oldu. B mi alsam acaba? Neyse. Evet şu an 14 kupa aldık abi. 89'luk yani şu anda 26.000 olduk bu arada ha. Hiç böyle hiç şey yapmıyorum ama. Hadi bakalım şöyle tekrar. Artık bu el oynamak istiyorum. Gözünü seveyim. Bir adam madam bir şey gelsin. Ne kadar boş geçti lan. Var mı burada? Bak şunu şuraya veriyorsun. Ben sonra ortaya gidene kadar tüm kutular bitiyor. Tüm aksiyon bitiyor ortada. Bak bitmesin bu sefer. Geliyorum tamam. 4 takım kaldı şu anda. Abi sanki böyle 700'de değil de 500'de 600'de oynuyor gibi hissediyorum. Yemin ediyorum bak. Evet tamam. Şu an galiba Dynamike hissettirmeye başladı yavaştan ama. Şimdi ben onu almaya gidince o bana vuracak. Şöyle. Vurmadı lan adam. Gel gel Spike'ım gel. Spike'ım gel. Heh, çok güzel. Reza da aşağıdan gelince gitti adam. Şimdi onun arkadaşı Crow abi. Onun arkadaşı Crow. Kesinlikle yani Crow. Oo, Crow sıkıştı. En sevdiğimiz. Hiç oradan öyle gelme canım. Hiç oradan öyle gelme. Yedimiz var. Gelemezsin zaten. Onu da biliyorduk. Tamam abi. Allah'a şükür. Kilimi aldım herhalde orada. <laughs> Birincilik geliyor bu sefer. Bu sefer geliyor abi. Sprout aynen. Kes abi ya. Sprout var ya.
Uğraşılmaz. Sonrasında böyle duvar muvar koyar. Bir anda sıkıştırır. Ha, bu da tek kalmış. Ne zaman öldü lan bunun takım arkadaşı? Vallahi hiç aksesuar kullanmalık bir olay bile gelmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani şu anda 1 artı 9 daha aldık. Şöyle bir göstereyim. Şunu bir göstereyim abi. 26.012 kupa. Evet arkadaşlar. 5 günde tekrardan rekoru elimize aldık. Abi ben yani like atın diyorum. Abone olun diyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bak çok büyük emek verdim. Lütfen like atıp abone olun abi. Başka bir şey istemiyorum gerçekten. 27.000'e de kasacağım. Desteklerinizle kasacağım arkadaşlar. Daha çünkü 10-11 tane böyle bir 700 kupa karakter var. Onları da 750 yapacağım. Daha sonrasında 750'den bir sürü 800'e kasabileceğim karakterlerim var. Hatta yani daha öncesinde Brock'la 950 yapmıştım. Sprout falan kasılır yani. Bunlar kasılacak karakterler arkadaşlar. Ya böyle çok kasılacak karakter var. Yani bilmiyorum 28K yapabilir miyim ama ya deneyeceğim abi. Eyvallah kardeşim. Onu kırdığın için. Sen gelme oradan Bibi. Hayır hayır, yok yok. Duo'da takım yok kardeşim, hadi. Ha yukarıdan seni sıkıştırıyorlar diye sen böyle bir karakter. Yok bir dakika, o senin arkadaşın mı lan? Çözemedim şu anda. İyi, Sprout'un tamam yıldız gücü yok. Ya en azından o geniş alan yok. Kalkan varsa kalkan da çok sıkıntı ya. Çok fazla şey yapıyor abi. Oğlum vuruyoruz işte hepsini. Siz daha ne hala ısrarla geliyorsun ki yani, ben anlamadım seni. Al öldün de hatta. Ölmemiş. Çekmeyeceğim abi. Şimdilik gerek yok. 4 takım var. Bu adamlar gidici bence ya. Oradan birileri sıkıyordu çünkü ama. Çeken mi seni ha? Mr. P. Çekeyim mi seni? <laughs> Tam altımdan geçti şey. Gel bakalım. Al canını. Tamam tamam, burada dur, sıkışma bir. Gel şuraya gel. Şuradan bir çık. Şu yukarı kimse girmedi değil mi bak? Bir anda taklaya gelmeyelim burada. Evet o adamlar sanki sıkışmamış. Abi bir sıkışın gözünüzü seveyim ya. Oo 8'lik takım. Abi bize dönen adam ya. Bu bize gıcıklık yapmaz inşallah sonradan. Dönmedik diye yani. Dönmedik diye bir anda Avengers modon hop gitti. Güle güle. Aa dur lan can. Tamam 3 takım kaldı. Hadi bir tane daha giderse. Bir tane daha giderse abi. Sprout mu var? Aa çekti. Çekebildi mi? Aga be gittiler. Oğlum götür lan adamı. Hah tamam. Şimdi 5 olduk. Ama ya bu adamlar alınmaz abi. Bibi alınmaz yani. Bibi'nin kalkanı olduğu için yani fake make de veriyor abi. Sanki alacağız da seni kardeş. Sanki alacağız da seni. Bak taktiği kesin arkadaşlar. Şu taktiği kesin arkadaşlar. Ama kalkan. Kalkan ölmesine sebep olmuyor adamın. Adamın ölmesine sebep olmuyor kalkan. 10k canı var. Bir de üstüne kalkan olunca yani. Böyle hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet. Son bir elde atsak mı ya? Bak hep bu ikileme girdiğim zaman şu an eksi kupa yiyeceğiz. İzleyin abi. Bu ikileme ne zaman girdiysem hep kaybettik. Ya oynamayacağım abi. Vallahi bak bu ikileme ne zaman girdiysek hep kaybettik. Bu yüzden oynamayacağım. 26.019 yaptım şu anda. Şimdilik yeterli bu abi. Rekoru kırdık. Elimize aldık. Sizden tek bir isteğim like atıp kanala abone olmak abi. Şöyle bir son kez bir sıramı da göstereyim. Evet 33'lerde değil miydim lan? Bayağı bir ilerlemiş oldum. Evet 26.000'in başına bayağı bir adam varmış. Hatta yani 26.100 yapsam 26. sıraya kadar yükseliyorum. Yakın zamanlarda 27.000 kupada gelir arkadaşlar. Ama yani yarına falan bekleyin demeyeceğim. Belli olmaz. Kasabiliriz, kasmaya da biliriz. Bazen bakın mesela şu an videoda hiç kaybetmedik. Artı 7, artı 7, artı 9, artı 7. Ya müthişti bu. Ama çoğu zaman böyle olmuyor. Ben şu an şaşırdım ya videoda bu kadar iyi kasmamıza. Neyse lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Reza'ya da teşekkür ediyorum bana kasmamda yardımcı olduğu için. Çok emeği var. Onun da gerçekten çok emeği var. Yorumlarda buraya kadar izleyenler yazsın abi. Reza adamdır yazsın. Onlarınkine kalp bırakacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.